Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Pro on bir serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ben en son sizle girdim bu oyuna arkadaşlar. En son sizle girdim bu oyuna. Haberiniz olsun. Hemen bir bakalım neler varmış. Taktikler yine takımın sizde aynı. Hiçbir farklılık yok. Yani sadece bir iki ee, şey yapmışımdır. Bir iki sözleşme falan yapmışımdır. Şimdi bakalım uyarılarda ne diyor? Sponsor anlaşması yenile diyor. Pazarlıklara başla diyelim. Şu hobole. Anlaşalım, çok yakın geri çekil diyor. Ve anlaştık. Yüzde artı yedi. üç milyon alacağız inşallah. üç, üç milyon iki yüz on bin lira. Beşiktaş sponsor anlaşması. on dört gün diyoruz. Kontratı imzala diyoruz. on dört gün ve on bir milyonu aldık. on iki buçuk, on iki mil, on iki virgül altı milyonumuz var. Hemen çıkalım buradan. Antrenmana geçelim. Antrenman yapalım biraz. Ve antrenmanımız çok iyi. İyi yetenekler artı altı. Çok güzel oldu. Bozuk Batuhan Yazıcı eğitildi. Çok iyi oldu bunlar. Antrenman raporu diyelim. Antrenman kampı. Eğit diyelim. Zaten bizimkiler eğitilmiş şeyler. Evet. İlye, Yılmazer ve Gorin antrenman yapıldı. Şuradan Genç Akademisi diyelim. Gençleri ara diyelim. Yeni genç kim geliyor? Yantore. Adı, adı güzel. O bende vardı ya. Bir de Kadir. Bunları sat abi. Hiçbir şeyimize yaramaz. Harika. Şimdi ne diyelim? Bu ne abi? Hediye mi? Hiçbir şey anlamadım. Ha, iki haftalık hediye. Tamam. otuz yedi kupa. Tamam, çok iyi oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi hemen bir maçımıza geçelim mi? Sonraki maç diyoruz. Maça git diyoruz.
Başlangıç diyelim mi? Haydi. Alırız maçı. Haydi alırız ya. Rakibimiz güçlüye benziyor. Atak tarzı oynayalım. Şöyle hemen kullanalım onu. Hemen atağa çıkmamızı istiyorum. Gol atmamızı istiyorum. Norman. İlye. Sen. Vurdu kaleci Festa. İyi. İlk atakta tehlike yarattık. Şimdi korner koyuyoruz. Hisen. Kaltoft. Kaltoft. Gol önümüze atıyoruz. Dakika dört. Kaltoft. Onu beş milyona aldım. Parası değdi. dört müydü beş miydi öyle bir şeydi. Hisen. İyi çalımladı. Ah be. Savunma, savunma araya girdi. Taraftar mı? Aa. Moreno neyse. Nolito'yu geçti. Moreno. İlye. Atmadan gelme. Ah be. Ya arkadaşlar bu oyunda bir saçmalık var. Ceza sahası içine kadar giriyorsunuz. doksana atıyorsunuz. Kaleci kurtarıyor. Bu gerçekten imkansız gibi bir şey ama oyunda böyle bir saçmalık yapmışlar. Tek onu beğenmedim oyunda. Pro on birin ikinci serisi, ikinci bölümü geldi bildiğinize göre. O yüz ellilik Gorini, yüz yedilik Gori'nin. Kaltoft işte dördüncü dakika attı. Haydi. Haydi İliye. İliye. Aradan pası gönderdi. El Aisti. El Aistati. iki sıfır. otuz sekizinci dakika iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır öne geçiyoruz. Arkadaşlar bu oyunda daha iyi olmak için bana destek olmanız için kanalıma abone olup like atmanız yeterli. Like bu, bu videoya dört like'ın üstünde gelirse ya da altı olsun hadi. altı like'ın üstünde gelirse üçüncü bölümü gelecek. Ne zaman altı olursa o zaman üçüncü bölümü gelecek. Gelmezse seriyi kapatacağım arkadaşlar. Şimdi Moreno. Moreno! Ah be Festa.
Kaltoft. Uy! Müthiş çalım. Aradan gönderdi. Atmadan gelme. Ve gol! elli dokuz üç sıfır. Şampiyonlar Ligi'nde üç sıfır öndeyiz arkadaşlar. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne seçiliriz. Şöyle bir taktiklere bakayım. Oyuncu değişikliği yapacağım sanki. Gol mü yedi? Aa, atmışız. Gorin. Hangi ara attık? Bakın arkadaşlar, bakmazsak gol atıyoruz işte. Ay. Haydi. Bir beş sıfır yapabilir miyiz acaba? Evet, beş sıfır olacak kesin. Vay, bir kafa vuralım, beş sıfır olur. Hadi Kaltoft. Vuruş topalarda. Maçta e, takımının beşi, takımının beşinci, kendisinin ikinci golü Kaltoft. Aynen bir spiker gibi konuştum. Moreno vur kafayı. Ah be, out. Hakem dört dakikada ilave bitecek. İlaveler zaten hızlı sürüyor bu oyunda. Ya bir tane yeriz ya da bit biter. Yok. Maloku. Defansım o kadar da kötü değil. Hiç şut almadık galiba. İliye. Hisen. Ah be, savunma araya girdi. doksan artı doksan artı dört ve hakem maçı bitirdi. beş sıfır. İlk maçımızı beş sıfır yeniyoruz. Galibiyet aldık. Şuradan yine bir çağrı var. Hiçbir şey anlamadım ben. Hepsine bakalım yine de. Şu ünlem işareti midir nedir, o gitsin. Antrenman diyelim. Antrenman kampı. Toplam takım gelişmesi. Macaria, Stankovic ve Yıl- Yılmazer. Tamam, çok güzel, çok güzel.
Şimdi buradan bir, bir, bir tane daha diyor. Başarılar. Başarı tamamlandı. Çocuk oyuncağı. Şimdi alalım bunu. Ödülümü seç. Her zaman ortadaki en iyisidir abi. Oo, sekiz buçuk milyon. İyice paramız birikiyor arkadaşlar. Galiba yakında yani doksanın üstünde iyi bir oyuncu alabiliriz. Kaç milyon? sekiz nokta sekiz milyon. Başarı tamamlandı Buffon. Vay be. Benim kalecim şimdi Buffon'un yerine mi geçiyor? Ve bu da kupa. yüz yirmi üç kupa. Bu da iyi. üç yüz otuz sekiz olduk. Başka bir şey var mı burada? Yok. Yine sonraki maç diyelim. İki maç olacak bu bölümde. Bu ikinci maç. Nasıl eğlendim ya? Allah aşkına nasıl eğlendim? Allah Allah. Nasıl eğleniyorum ben? Atma. Oo, Atletico. Ben bunu bir kez yapmıştım. üç üç berabere kalmıştık. Son dakika atmıştık biz yine. Evet. Haydi alacağız bu maçı. Bu sefer orta saha tarzı oynayayım. Çünkü bunlar çok atak yapıyor. Orta sahadan hemen alırız. Alırız, atağa çıkarız. Kontratağa çıkarız. Kıysen. İlye. Şut. Ah be. Mükemmel. Simon. Evet. Aldık topu. Bozdix. Ah be. Somara ya girdi. Haydi ilk yarı, ilk şeyden golü atarsak çok güzel olur. Dengeli oynuyoruz arkadaşlar. Gorin. El A O hocam. Faul, penaltı yok mu hocam? Moreno. Hocam bakın ölüyorlar ya. Ah be, aferin. Bir bu aferin. Olmadı. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunda menajerim. Haberiniz olsun. Ben de izliyorum yani sizin gibi. Morin hocam bakın. Şunlara bir şey deyin. Mantıken şunlara bir şey deyin hocam.
Norman gol pozisyonu yaptı çalımını. Vurdu, gol. yirmi dokuzuncu yirmi yedi yirmi dördüncü dakika. Norman. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. El Aissati aradan verdi pasını. Hüseyin vur. Gol. Gol. Jonathan Hüseyin. iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Şimdi onlar atağa çıkıyor. Bu maç eyvallah çevirmezlerse çok iyi olur. Hiçbir şey hocam, hiç hiçbir şey yok. Ya git Allah aşkına, sarı kart verecek. Anca sarı kart verirsin zaten. İlk yarı bitirdi. İkinci yarıya onlar başladı. Atletico başladı. Korneri kullanacağız. Dakika kırk sekiz. Maluko ve gol. doksana doğru. Çok çok güzel bir gol. Dakika kırk sekizde geldi Lopez. Tamam ya, bu maç bizim net. En fazla bir gol yeriz arkadaşlar. Oo, bak buradan gol yeriz. Arkadaşlar buradan çok vallahi free kullanırlarsa yeriz arkadaşlar. Heh, tam kullanmıyorlar. B J K bugün iyi iş yapıyor demiş. Moreno vurdu. Ah be Simon. Simon. Kendi sahamızdayız bu arada. Bu maç kendi sahamızda. Rodrigo hocam bakın. Şunlara bir şey değil hocam. Adamımız ölüyor. Allah'ım ya. Hayır bir sakın. İleri yolla. Normal. Offside yok. Ve gol. dört sıfır. yetmiş birinci dakika.
Moreno ve artık yenimiz, yeneceğimizin kanıtı bu. Dakika yetmiş üç, dört beş sıfır. Rakipten ne kadar kolay. İlye, Hisen, Bozix. Hocam bakın şunlara bir şey deyin ya. Yapıştır sarı kırmızıyı ya. Sarı neymiş? Kırmızı. Hakem iki dakika ilave veriyor. Yendik arkadaşlar. Gol de yemeyiz. Ve hakem maçı bitiriyor. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bakın bu videoya bu videoyu beş altı like'tan, hadi altı yapalım. altı like'ın üstünde gelirse üçüncü bölümü gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.